Merhaba sevgili dostlarım benim. Ondan sonra İzlanda'daydım. İzlanda'ya tatile gittim. Tatilden döndüm. Video beklediğinizi biliyorum. Videolar bekliyorsunuz. Hayran toplantım olacak. Hayran toplantısı. Meeting yapacağım sizlere. Signature, imza dağıtacağım. İmza dağıtacağım. PlayStation 5 kazanma şansınız var. PlayStation 5 çekilişine katılma hakkınız var. Ondan sonra izleyin. Vel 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 vel. Ondan sonra kulübümün Fortnite, Hydrophobia şeyi vereceğim size. Hydrophobia Turtle'ı vereceğim. Hydrophobia Turtle'ı kazanma şansınız var. Hydrophobia şeyinden çıkın be artık be. Hydrophobia depresyonundan çıkın be artık be. Kaç kere söyledim size hydrophobia depresyonundan çıkın diye. Fizyoterapi kliniğime beklerim. Hasta olan varsa fizyoterapi kliniğime gelsin. Kliniğim 7/24 açık. Fizyoterapi kursuma beklerim. Ondan sonra araba kullanmasını bilmeyenler bile gelsin. Ona sürücü kursuma İngilizce dersi veriyorum. İngiliz dersime British yaparım lan adama. Adama British tokatı atarım ha. British tokatı atarım lan adama. Ondan sonra İngilizce dersime beklerim. İngilizce dersi veriyorum. Ondan sonra şeyde Little China. Little China'da İngilizce dersi veriyorum. Ondan sonra Harley Quinn hasta. Harley Quinn hasta. Harley Quinn'e bulmam gereken bitkiler gramine bitkisi, gramaj bitkisi bulmam lazım. Harley Quinn'e zencefil bulmam lazım. Ada çayı bitkisi bulmam lazım. Çörek otu, çörek otu. Çörek otundan Harley Quinn'e geçen, ondan sonra Harley Quinn'e çörek otu bulmam lazım. Sarımsak bulmam lazım. Akasya durağı. Ondan sonra Akasya durağında bazı hayranlarımı gördüm. Ne yapıyorsunuz lan dedim burada. Akasya Akasya'nın son taksisini bekliyoruz dediler. Ben dedim ki Akasya durağı kapandı oğlum, Akasya durağı bitti artık dedim. Biz diyor Akasya durağının son taksisini bekliyoruz diyorlar. İçinde altın varmış, altın. Altın varmış içinde. Bakır, copperware, bakır eşyalar varmış içinde. Altın bulmak için Akasya durağının son taksisini bekliyoruz dediler. Ondan sonra beklemeyin lan, Akasya durağının taksisi gelmez lan. Enginar, ondan sonra Harley Quinn'e enginar çorbası yaptım. İyi geldi, şifalı bitkilerden enginar çorbası iyi geldi mi? Harley, Harley iyi geldi mi? Batman'e tuzak kur demiştim. Ne yaptın? Batman'in ofisine saatli bomba yerleştirdim mi? Batman'in enginar çorbasına zehir kattım mı? Enginar çorbasına. Batman enginar çorbası içiyormuş sabahları. Kelle paça, işkembe, işkembe çorbası içiyormuş Batman sabahları. Ondan sonra Batman'in çorbasına zehir kattım mı? Ondan sonra şey Momentum kasabasındaymış. Momentum'da tatile gitmiş Batman. Ondan sonra Shutdown. Shutdown tokatı atarım ben. Shutdown otobüsüme bindirdim. Harley Quinn'i Shutdown otobüsüme bindirdim. Survivors'ta şey bulmaya Survivors'ta şeye Canyon'a çıkardım. Canyon. Arcane masasında Arcane oynamaya götürdüm. Harley'i, Harley Quinn'i Arcane Fun City'ye götürdüm. İstediğin kadar oyna Harley Quinn. Makinaları boz istersen boz. Makinaları patlat. Ondan sonra Arcane kulübüme Fun Game Boy. Game Boy bile aldım. Game Boy, Game Boy kaç para lan? Game Boy ver. Game Boy. Game Boy aldım Harley Quinn'e. Ondan sonra Game Boy aldım. PlayStation 5 bile aldım. Harley Quinn'e PlayStation 5 aldım. Ondan sonra Xbox'la PlayStation'ın rekabeti yıllardır dillere destan rekabeti var. Xbox ve PlayStation'ın rekabetinde. Ondan sonra PlayStation başkanı olarak PlayStation yapın lan.
5 tane PlayStation 5 siparişi geldi. Tamam, göndeririz. Nereye? Ondan sonra nereye? Campobello. Campobello'ya Şaşkın Bakkal. Şaşkın Bakkal bile istedi PlayStation 5. Ondan sonra şey, Balat Mahallesi'nden gel. Şifaz Mahallesi'nden. Cork City, Cork City'den bile PlayStation 5 istediler. Tamam. 10 tane, 10 tane PlayStation 5 sattım. Paraları cukkaladım. Cukkaya indirdim. İndiregandı yaptım. Paraları kazandım. 5 10 tane PlayStation 5'ten 10 tane PlayStation 5'ten bu kadar para kazandım. Ondan sonra manzarada Moonlight ışığını seyrettirdim. Harley Quinn'e. Moonlight ışığı iyi geliyor. Harley Quinn'in hastalığına iyi geliyor. Ondan sonra Only I Can Forever. Sihirli sözcüğümüz. Ondan sonra sihirli sözcüğümüz. Ondan sonra şey, Harley ile aramızdaki sihirli sözcük. Only Harley, dinliyor musun beni Harley? Kimseye çaktırma. Yanındaki masonlara, tarikatçılar, tarikatçılar geldi. Tarikatçıların içinde religionlar, religion order'lar geldi. Teostra bile geldi. Teostra'ya çaktırma. Sihirli sözcüğümüz Only I Can Forever. Only I Can Forever şiiri yazdım. Harley Quinn'e Only I Can Forever şiiri yazdım. Çok beğendi. Harley Quinn çok beğendi. Ondan sonra generator. Generator, jeneratör istiyorlar bu sefer de. Jeneratör Amacin, Amacin sokağından, Amacin sokağından. Ondan sonra şey, kereste kibrit istiyorlar. Kereste kibrit istediler. Meçit, meçit istiyorlar. Meşale istiyorlar. Ondan sonra fishing rod, fishing rod generator. Generator siparişi geldi. Evet, buyurun generator, tamam lan, yollarız lan. Fazla konuşmayın lan, tamam lan. Ondan sonra aklınızı alırım ha. Generator. Sihirli sözcük ne? Sihirli sözcüğü söyle. Only I can live forever. Tamam, kabul ediyorum, tamam. 3 güne gelir lan generator. Jeneratörünüz 3 güne kalmaz gönderirim lan ben. Jeneratör. Ondan sonra jeneratör sattım bu kadar. 10 bin euro kazandım. 10 bin euroya 5 tane jeneratör sattım. Jeneratör sattım.
Ondan sonra minval, minval dokunuşlar yaparım lan adama. Minval dokunuşlar yaptım. Harley Quinn'in gülümsemesine minval dansı yaptım. Minval dansı, Apache dans bile yapıyor. Harley Quinn bazı zamanlar Apache dans bile yapıyor. Tango dansı yaptım Harley Quinn'e. Tango dansı öğrettim. Öyle bir dans yaptım ki Harley Quinn'e. Ondan sonra artçı şok oldu. After shock oldu. After shock. After shock partisinde Harley Quinn'le tango dersi yaptım. Aldım mı lan? Ağzının payını aldım mı lan? Mikey, Mikey. Ağzının payını aldım mı lan? Harley'e bu dansları ben öğrettim lan. Ondan sonra Mikey, Mikey sinirlendi gitti. Kızdı gitti. Mikey ile iddiaya girdik. Ben dedim tangonun kralını yaparım dedim Harley Quinn'e. Ondan sonra Mikey ile iddiaya girdim. Ondan sonra tango yapacağım dedim. Bak dedim, seyret dedim. Tango yapacağım dedim. Harley Quinn'le tango yaptım. Ondan sonra uçarak, uçarak, uçarak flying, flying, fly yapacağım dedim. Fly yapacağım dedim. Butterfly'lar bile gelmişler. Butterfly'lar, butterfly'lar, kelebekler bile şahit oldu Harley Quinn'le dansıma. Ondan sonra gördün mü lan? Sana ne dedim lan ben? Mikey, kızdırma lan beni Mikey. Sana söylemedim mi lan ben uçarak dans yaparım diye? İddiayı kaybetti Harley. Ondan sonra Mikey'nin paralarına çöktüm. Mikey'nin parasına çöktüm. Ondan sonra Mikey'den 5000 dolar, 5000 dolar iddiada Mikey'i yamulttum. Mikey'i soydum, soğana çevirdim. 5000 dolarını Indira Gandhi yaptım. 5000 dolarına çöktüm. Mikey'nin hazinesi varmış Harley Quinn. Mikey'nin, ondan sonra Mikey'nin hazinesi varmış. Ormanda konuşanlar toplanabilir öğesi diye bir şey buldum. Bu ne lan böyle? Piskoposun raporunu okudum. Piskopos diyor ki ben diyor ritüel yaptık diyor. Lucius'un Baptism by Fire töreninde gördüm. Video tape'da. Video tape'da ne var lan acaba bu? 90'lar video tape'ı. Bu video tape'da ne var acaba? Bir bakayım. Ondan sonra video tape'da şey gördüm. Harley Quinn'in şey video tape'da Şey psikoposu gördüm. Bishop'u gördüm. Mikey'i. Mikey'i gördüm. Acıların çocuğu sendromu yaşıyor. Mikey bu aralar acıların çocuğu sendromu yaşıyor. Tamam lan dedim oğlum lan, tamam. Bir şey olmaz lan. Her genç kızın başına gelir. Mikey büyüyünce unutursun. Buluğ çağında, daha buluğ çağında. Ergen ergen konuşmaları var. Mikey'nin. Ondan sonra Andrew. Andrew'yu gördüm, Andrew'yu. Ondan sonra şey yapıyorlar. Eroin tozu. Overdose. Overdose. O overdose getirmişler. Overdose, T virüsü, C virüsü hakkında bir şeyler gördüm. T virüsü, C virüsünün nasıl yayıldığını gördüm. Giant'ları bile gördüm. Iron Giant'lar semtte geziyormuş. Cork City mahallesinde geziyormuş. Şifaz mahallesine bile uğramışlar. Şifaz mahallesine. Ondan sonra Meriwether Caddesi'ne bile, İstiklal Caddesi'nde bile Iron Giant'lar görülüyormuş. Turtle'lar görülüyormuş. Kırmızı Turtle'lar görülüyormuş. Ondan sonra this might be my stop. This might be my stop. Diyorum, durun lan, bekleyin. Ondan sonra şey overdose satıyorlar. Birbirlerine overdose satıyorlar. Mikey ve Bishop Piskopos'un raporunu gördüm. Birbirlerine overdose satıyorlar. FIB lan, FIB kımıldamayın lan. LSPD'den geliyorum. LSPD'den geliyorum. FIB'den geliyorum lan. FBI, FBI, FBI'dan geliyorum ondan sonra. FIB lan, rozetim burada lan. Rozetim, cüzdanım benim cüzdanım. Rozet burada lan. FIB'den geliyorum lan. Kımıldamayın lan, tutuklusunuz. Ne yapıyorsunuz lan burada siz? Kanun dışı işler yapıyorsunuz ha. Overdose satmayın demedim mi lan ben size? Ondan sonra yasak maddeler satıyorlar. Overdose satarken yakaladım. Mikey'i overdose satarken yakaladım. Şangualo hapsine kapattım. Kodese tıkadım. Şangualo buna yetmedi be. Şangualo'da kavga etmiş Mikey.
Bourbon'la kavga etmiş. Çaycıyla kavga etmiş. Çaycı Bourbon'la kavga etmiş. Mikey, ondan sonra tamam lan. Seni Zavira zindanı. Zavira zindanı, yeni misafiriniz geliyor lan. Mikey, lan senin poposuna tekmeyi attım. Mikey'nin poposuna tekmeyi attım. Zavira zindanına kapattım. Yaklaşık 15 yıldır Zavira zindanında kaldı. Çürüyecek lan bu adam. Ondan sonra hakimin kararı 20 yıl hapis oldu. 20 yıl, 5 yılım var lan da. Gardiyanım ben, gardiyan. Kalkın lan, herkes kalksın lan. Arama var, telefon getirmiş lan birisi. İçeriye telefon mu soktunuz lan? Her yeri arayın lan, yatakları, döşekleri çıkartın. Elektrikli battaniye, elektrikli battaniye verdim bunlara. Akıllanmadılar hala. Yasaklı maddeler almışlar. Telefon bile sokmuşlar cezaevine. Hipojen, hipojen cezaevindeyiz. Hipojen cezaevi işletiyorum. Hipojen cezaevi işletiyorum. Ona telefonu kim soktu lan, söylesin lan. Mayçi, Delibasic, Kismet, Margit. Ondan sonra Margit. Cabır boyları bile soktum. Cabır boylar. Ondan sonra Ezio, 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 Ezio Şegi. Şegi bile cezaevine girmiş. Şegi, Şegi şey, tarhana şeyinde, fabrikasında, lazanya buğdayı fabrikasında, şey fabrikasında, lazanya fabrikasında şey çalmış, para çalmış. Fabrikada para çalmış. Ondan sonra Red Bull, Red Bull'un fabrikasında para çalmış. Şegi, Şegi, Şegi geldi lan, Şegi. Geç lan içeri, fazla konuşma lan. Ondan sonra arayın lan, üstlerini başlarını arayın lan, yatakları döşekleri sökün lan, herkesi arayın lan, telefonu kim getirdi bulun lan. Telefonu, o telefonu bulun, getirin lan bana. Ondan sonra Space Shuttle. Bazen Space Shuttle'a koyuyorum mahkumları. Space Shuttle'da şey izni veriyorum. Rihanna'yı dinlemeleri için izin veriyorum Space Shuttle'da. Ondan sonra müzik dinleme seansına sokuyorum. Ondan sonra mahkumları müzik dinleme seansına sokuyorum. Müzik seti koydum. Ondan sonra sis şey bomba koydum. Ondan sonra Ses bombası. Ses bombası getirdim. Müzik dinleyin, bir daha bulamazsınız bu şansa. Sakın kavga mavga etmeyin lan. Ondan sonra bahçe alarmı geldi. Bahçeye çıkarttım. Adam mahkumları bahçeye çıkarttım. Oturun lan biraz. Ondan sonra şey ziyaretçi vakti. Ziyaretçi vakti geldi. Gardiyan benim. Ziyaretçi vakti. Sen ne yaptın lan? Asansörün orada ne yapıyordun lan? Asansöre elliyordun melliyordun. Asansör çalışmıyormuş lan. Tutun lan şunu. Tutun lan, gel lan buraya. Jopladım. Jopladım. Ne yapıyordun lan orada? Asansörün düğmesine niye basıyordun lan? Hiçbiriniz kaçamazsınız oğlum. Zavira zindanından hiçbiriniz kaçamazsınız. Mahkumsunuz var ya, öyle bir döverim ki lan sizi var ya. Ondan sonra şey Delight geldi. Benden şey istedi. Delight kudret narı, kudret narı istedi. Ondan sonra kudret narı siparişi geldi. 50 kilo, 50 kilo kudret narı sattım. Bayağı pahalı, bayağı pahalı bir bitki. Krazam, ondan sonra krazamtan, krazamtan sattım. Kudret narı sattım. Kudret narından bu kadar para kazandım. Ondan sonra Harley Quinn'e, ondan sonra şey, gidin şeyde bahçede mahkumlara ot biçtiriyorum, ot biçtiriyorum. Ondan sonra Reaper, orakçı yaptım bunları, orakçı. Orakla ot biçin lan, hadi lan. Taş ocağında çalışacaksınız daha lan. Ondan sonra brokoli, brokoli biçmişler, brokoli. Brokolileri taşıyın şöyle, zerdeçal bitkisi biçtiler. Zerdeçalları taşı, ondan sonra taşıyın. Rezene, rezene bitkisi topladılar. Tarçın toplayın, rezene bitkisi toplayın. Safran, safran toplayın. Yonca, yonca toplayın, çalışın lan. Ondan sonra quadri tayfa, quadri tayfa bitkisi bulduk. Çok değerli bir bitki. Çok değerli bir bitki bulduk. Tamam lan. Onu da şöyle arabaya yerleştirin. Arabaya koyun. Quadri tayfa. Ondan sonra quadri tayfa istiyorlar. Böyle ne var lan? Ağzınızı burnunuzu dağıtırım ha. Ondan sonra quadri tayfa bitkisi istediler. Ondan sonra Quadri tayfa bitkisinden tam 1 ton, 1 ton bitki sattım. Quadri tayfa bitkisinden sattım. Quadri tayfa bitkisinden kazancımız çok oldu. Bu aralar çok iyi kazancımız var ve bitkilerden bitki satıyorum. Ondan sonra şeyde wasabi, wasabi bitkisi sattım. Wasabi. Ondan sonra generator siparişleri geliyor. Generator. Ondan sonra gelin lan buraya. Hamallar, hamallar gelin lan, taşıyın lan şu generatorları kargoya verin generator. Ondan sonra jeneratör, jeneratörlerden kazandığım paralar, generator'dan kazandığım paralar. Ondan sonra şey Harley Quinn'i iyileştirdim. Harley Quinn'e gerekli bitkileri buldum. Çörek otu buldum. Ada çayı, kudret narı, kudret narı buldum. Enginar buldum. Karışım yaptım. Bunlarla karışım yaptım. Çörek otu, akasya otu. Akasya otuyla karışım yaptım. Ondan sonra trip atma be. Trip atmanın sırası değil. Harley. Karışım yaptım. İç Harley. Kendine geleceksin. Şifalı bitkiler hazırladım sana Harley. İçti, kendine geldi Harley. Harley ile beraber Colossus avındayız. Colossus avına çıkacağız. Harley Quinn hazırlan, make-up, make-up, lipstick, lipstick, make-up yapman sen ne kadar uzun sürüyor Harley be. Make-up, lipstick yapman ne kadar uzun sürüyor böyle Harley Quinn be. Ondan sonra Cenobia. Cenobia diye bir Colossus varmış, Colossus. Sakin, yavaşça gitmemiz lazım. Ondan sonra tepesine çıkmak için sakallarını uzattı yere doğru. Yere doğru çöktü. Colossus yere doğru çöktü. Sakal serumu getirdim. Sakallarını tıraş ettim. Barber'ı çağırdım. Barber, Sweeney Todd berberini çağırdım. Colossus'u tıraş ettim. Sakallarından tıraş ettim. Ondan sonra Cenobia'nın sırtına bindim. Hakladık. Cenobia'yı hakladık. Ondan sonra Harley ile beraber hakladık. Mükemmel bir iş başardın Harley. Cenobia'yı hakladık. Geriye kaldı 9 tane Colossus. Daha 9 tane Colossus varmış be. Ondan sonra Pelecia Kolosusu, Pelecia Kolosusu Borjiva mahallesinde geziyormuş. Borjiva'da gezen Pelecia Kolosusu geziyormuş. Ondan sonra Outskirt kapitalde, Outskirt kapitalde, başkentin eteklerinde Colossus görmüşler milletler. Ondan sonra Kızılderililer, Kızılderililer geldiler. Kızılderililerin, nenetlerin, menetlerin kampına, menetlerin kampına uğramış. Colossus şikayeti geldi. Tamam lan, sakin olun lan. Bu evleri mevleri ben size yaptım lan. Bu çadırları, bu evleri, suyunuzu ben getirdim lan. Çeşmenizi ben yaptırdım. Çeşmenizi ben yaptırdım lan. Size çeşmenizi ben yaptırdım lan. Kral kim lan? Söyleyin bakalım, kral kim? Kral benimdir lan, tamam mı lan? Ondan sonra Barbeyken Kolosus'u bile görmüşler. Nerede gördünüz? Graveyard'da gördük diyorlar. Cemetery'de, Sematari'de gördük diyorlar. Graveyard'da, mezarlıkta gördük diyorlar. Geceleri mezarın başında ağlıyor diyorlar. Kolosuslar ondan sonra mezarların başında ağlıyor diyorlar. Ondan sonra Şehit Logarius, Şehit Logarius'un ruhunu bile görmüşler. Nerelerde geziyor lan? Şehit Logarius'un ruhu Şaşkın Bakkal'ın oralarda geziyormuş. Şaşkın Bakkal, ondan sonra Şehit Şaşkın Bakkal'ın borcu varmış. Şehit Logarius'a Şaşkın Bakkal'ın borcu varmış. Ödememiş. Ondan sonra Şaşkın Bakkal diyor ki beni diyor geceleyin rüyama girdi diyor. Şehit Logarius geceleyin rüyama girdi diyor. Adamın borcunu niye ödemedin lan? Şehit Logarius'un borcunu mezarının başına götüreceksin. Ondan sonra mezarın başına götürdüm. Parayı şöyle koyayım ondan sonra. Şaşkın Bakkal'ın borcunu aldım. Şaşkın Bakkal'dan paralar aldım. Gece ansızın büyük bir operasyonla, operation, operation, operation'la, operation, büyük bir operasyonla, mavi kod, mavi kod operasyonuyla, mavi kod, mavi kod operasyonuyla şaşkın Şehit Logarius'un mezarının başına koydum. Şöyle paraları koyayım ben. Paraları koydum. Logarius gelmiş, paraları almış, gitmiş. Ondan sonra Metal Grinder, Metal Grinder Metal Grinder arabası geçiyormuş. Her gece Graveyard'da, Cemetery'de, Cemetery, Little China'da, Blackmoor kasabasında, Anafartalar Çarşısı'nda, Zanaatkarlar Odası'nda, Zanaatkarlar Odası'nın oradan Metal Grinder arabası geçiyor. Metal Grinder arabasının içinden neler çıktı? Titanyum çıktı, sülfür çıktı. Ondan sonra pirinç cep saati çıktı. Ondan sonra uranyum parçaları çıktı. Kriptibiyot çıktı. Şamos çıktı, amfer çıktı. Karapace, Karapeys çıktı. Ondan sonra Hornetur Shell, Hornetur Shell bile çıktı. Ondan sonra hazmat parçaları çıktı. Ashes of War, Ashes of War internet paketi bile çıktı. Ashes of War internet paketi yaptırdım. Victoria döneminde Ashes of War internet paketi getiriyorum lan sizlere, tamam mı? Halka seslendim. Ashes of War internet paketi. Kometazur, Kometazur gözlüğü getirdim lan. Ondan sonra parası olan gelir satın alır. Parası olana yok lan, kampanya, indirim falan yok. Ashes of War internet paketinden bu kadar para kazandım. Ondan sonra Ashes of War internet paketinden bu kadar para kazandım. Kometazur, Kometazur arabası sattım. Kometazur arabası, Kilkart arabası sattım millete. Tamam lan, ondan sonra bitti.